Arkadaşlar merhaba. Artık canlı yayınlar daha fazla olacak.
Beni klandan atmışlar ya. Beni klandan atmışlar ya. Bilal Ertem hoş geldin. Aleykümselam. Bilal Erten Official. <laughs> Chat'e bakıyorum bakıyorum. Abi Zula oynuyor musun? Yok, Zula şu an oynamıyorum ama ileride yayınlarını yapacağım. Bilal Ertan. Bir arkadaşım var, o beni çağırdı Zula'ya. Gel oynayalım dedi. 22.
Şunları bir alalım. Bir de standart silahımız yok. Onu halledelim. Kasayı da alalım, unutmayalım. Hatta birlikte açalım kasamızı. Şunları bir kullanayım. Bakalım ne çıkacak. Sana OBS ayarları lazım. Tamam. Kaç yaşındasın sen? Oo, bak bu güzel işte bak. Bu bir de standarta konuluyordu sanki. Şunu da alacağım. Hatta kasırgayı da alacağım. Aynen bak, ana silahı da konuluyor. 10 numara 5 yıldız. Güzel. Slotu az biraz yükseltelim. 40.000 altın da çok ya. 13'e gireceğim maşallah. Sen Zula mı oynuyorsun daha çok? Ben Zula'yı pek bilmiyorum. Bakalım nasıl oynayacağız. Bu oyunu da pek bilmiyorum. Yani bu modu pek bilmiyorum. Evet diyorsun, tamam. Yayının kalitesi nasıl? Kasma donma var mı? Bu arada karakter kullanmamışız. Karakterimiz yok. Tıfıl tıfıl girdik.
My bad, my bad.
Oyundan çıkalım, ben şu çözünürlüğü de ayarlayayım. Tam görünmüyor çünkü.
Aynen böyle olsun. Ha dur. Sniper odası var. İyi. Çok iyi, çok iyi. Dur, karakter kullanmadık. Mavi takım karakteri var mı? Ona bakalım. Angelo Mo var da onun ekipmanı yok. Şu da var. Hiç yoktan iyidir. Şöyle bir ekipmanına bakayım. Satılıyor mu? Ekipman. Mavi. Bunun ekipmanı satılmıyor. O zaman bir de eşya dükkanına bakalım. Ha güzel, kalite güzelmiş. Şu olaya üzüldüm. Neye üzüldün? Ölen abinin adı neydi? Hangi ölen abi? Şu hangi ölen abi? Ben hatırlayamadım. Allah rahmet eylesin. Ha bak burada ekipmanları var da bunlar nakitle alınıyor ya. Herkes de kırmızı mavi takımda. Bizim kırmızıda şey var ya. Bizim şey de kırmızı zaten. Karakter. Başlayalım. Hadi başlatın seri.
Allah Allah. Chat'i nereden okuyorsun? Chat'i aleykümselam Mehmet. Telefondan okuyorum ya. Hem Twitch'in chatini hem de YouTube'un chatini ikili şey yaparak açtım. Şu an yayını kaç kişi izliyor? 3 kişi gördüm şu anda. Hani yazan, chat'e yazan 3 kişi gördüm. Kaç kişi izliyor vallahi bilmiyorum. Twitch'ten bir kişi izliyor. Veya hiç kimse izlemiyor. <laughs> YouTube'dan da kaç kişi izliyor bilmiyorum. 4 mü? Ha, hoş geldiniz. Ha, 5 kişi olduk. Dur, YouTube'un chatini de biraz şey yapmam lazım da. Böyle oluyor mu acaba? Şunu bir aşağı indirsem Twitch'i. Twitch'ten pek kimse yok zaten. Heh, tamam. Sağ kolay gelsin metin2 bıraktım. <laughs> Yayının başlığı yapmama rağmen sordunuz. Yayının başlığını ne yaptık bakalım. Arkadaşlar like atmayı unutmayalım. Bak hala 2-3 like var. Olmaz. Artık çoğunlukla canlı yayın yapacağız. Şimdi Wolfteam oynayalım. Metin 2'yi bırakmadım. Yayının ismi bu. <laughs> 5 kişi 7 kişi oldu evet. Hadi bakalım like atın. Ne kadar like atarsanız arkadaşlar o kadar yayın önerilir. Ha bu arada oyun başlamış da. Biz de başlayalım. Ama haritayı değişmişler. Bu arada benim diğer kanalımı arkadaşlar takip edin. Çok güzel komik bir video yayınladım. 25 saniyelik kısa. İzleyebilirsiniz. Twitch'ten izleyen varsa ünlem YouTube yazarak izleyebilir. Vallahi o da güzel. Uf, bombaya oturduk. Ya bomba yok yani. Bomba atıp oyunu bozuyorlar.
Baba yatacağım. Eyvallah Bilal. İyi uykular. Aleykümselam Blue hoş geldin. Hile var mı daha oyunda? Vallahi var. Bugün Tichket videosu attım. Hemen bugün banlandı ama ha. Gördü. GM gördü sağ olsun hemen banladı. Eskiden ne oynardım be aynen. Unutanın kalbi kurusun Wolf Team'i. Eski trick shotçılar nerede? Bu arada bas konuş var bende. X'e basıp konuşuyorum. Wolf Team'de X ne yapıyordu unuttum. Bir şey yapıyor mu bilmiyorum. Sesim size nasıl geliyor? Oyunun sesi çok mu fazla? Mesela. Evet Diyarbakırlıyım. Seçenekler ses. Biraz daha mı azaltalım? Böyle iyi sanki. Bana bilmiyorum çok geldi sanki. Gelen mi Wolf'e? Gel gel. Benim çarda pek bir şey yok ama gel ya. Yok girmiyorum. Beni de bir klana girmiştim, oradan atmışlar. Tamam. Şu anda iyi mi ses? Biraz kıstım ya. Yoksa eskisi gibi mi yapayım? Şu bizim adam lag herhalde. O yüzden oyun bitmedi hala. İlk eli kaybettik. Bak o bomba atanlara herhalde yandan sövüyorlar. Bu sefer Zahit alacağım. Hadi bakalım. O bomba götünüze girsin affedersiniz. Heh. Bombaya öldük ya. Bu ne? Sürekli bomba atıyorlar. Kamp zaten bir tane kamp var genelde. Gölge. Gölgedeyiz. Ne biliyorum o satmayı. Başka oda gir, girişe girin. Tamam siz oda kurun. Beni çağırın tamam mı? Blue Demon, İbrahim. İkinizden biri oda kursun beni çağırsın. Aynen sürekli bomba atıyorlar.
Ya niye böyle oluyor oyun? 30 saniye beklemek zorunda mıyız? Bu hile mi? Hileli oda mı ne? Bu ne biçim oda ya? Böyle oda mı olur? Biri herhalde şeyde lagda. Lan ben yaşıyorum ama ölmedim ki. Alice de değil. Küfür edelim illa. Lan ondan değil. Hay senin o. Tek yiyormuşuz ya şu Legend'a. Bir de Legend'da yasak normalde. Bak inşallah gene beklemeyiz öyle. Abi bizimki des yapmış. O da öldü. Ya bu ne be? Böyle oyun olmaz ki, bu ne?
Üf, aşağı düştüm ya. Bu ne ya? Tamam, Metin 2'de görüşürüz inşallah. Nasıl düştüm be? Ha, uyku modu olduğu için basaya mı geliyorum? Neyse, bu da öldü. Öldüğü için böyle oldu. İbrahim de burada mı? İbrahim burada mısın sen?
Öne doğru saldır.
Ha, burada şeymiş, radyo mesajıymış ya. Bir de Zahit'in dürbünü çok açıyor, adamı vuramıyorsun.
Öne doğru saldır.
Hay ananın. Öf. Havada vurdu abi bir tane. Res yap, res yap. <laughs> Res yap, res, res yap. Dikkatli ol. Bak, res yaparken kafayı sallayın arkadaşlar. Kafayı gömün. Res yaparken kafa gömülür. Oo, 10. yıl dövmesi gelmiş. Hadi kullan o. Tamam, bugünlük de yayın bu kadar. Kısa bir yayın olacaktı. Şu dövmeyi de bir kullanalım. Nasıl bir şeymiş? Görsek mi oyunda acaba? Bugünlük de yayının sonuna geldik. Bir sonraki Metin 2 yayınında görüşmek üzere. Kendinize